Merhaba, ben Şeyma Şendil. Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü son sınıf öğrencisiyim. Bitirme Çalışması iki kapsamında aldığım projemi anlatacağım. Projem, alışveriş merkezlerinde mobil kullanıcılara yönelik konumlandırma sisteminin geliştirilmesi. E, projeye bakacak olursak, e, bu proje genel haliyle kapalı alanda mobil telefon aracılığıyla kullanıcı hareketliliğinin analiz edilmesi ve konum tespitinin yapılması, yapılmasıdır. E, bu proje kapsamında bu dönemki hedefler ise mobil telefondan sinyallerin okunması, okunan sinyallerin S M S ile server'a gönderilmesi ve mobil kullanıcıların izledikleri rotaların bir arayüz yardımıyla görselleştirilmesidir. E, yapılan çalışmalardan ilki arayüz geliştirilmesi. Arayüz geliştirilirken Java programlama dili kullanıldı. E, Java Abstract Window Toolkit paketinden yararlanıldı. E, arayüz üzerinde zaman bilgisi, mobil telefon, mobil kullanıcının daha önceki konum bilgisi, mobil kullanıcının şu anki konum bilgisi ve noktalar arası izlediği yol gösterilmektedir. Ayrıca her yeni gelen S M S ile e, arayüz güncellenerek server tarafından mobil kullanıcının e, takibi gerçekleştirildi. E, sinyal okuma işlemi, sinyal okuma işlemi e, client tarafında yapılan bir Android uygulamayla gerçekleştirildi. E, uygulamayla en fazla altı tane sinyal değeri okunabildi. Ayrıca okunan sinyallerin junk olma olasılığı ve aynı S L I D'ye ait birden fazla sinyal okuma olaylarından dolayı e, bu okunan sinyallerin temizlenmesi gerekiyordu. Çeşitli filtreleme işlemleri gerçekleştirildikten sonra e, okunan sinyallerle S M S içeriği oluşturuldu ve S M S gönderme işlemi son olarak gerçekleştirildi. S M S gönderme işlemi yine Android tarafında bir client uygulamayla gerçekleştirildi. E, okunan sinyal sayısının beş, altı, yedi olması kontrol edildi. Çünkü konum tespiti algoritmasının e, istenen hassasiyette çıkması için bu ilk koşuldu. İkinci koşul ise okunan sinyallerin e, sıralanarak, yani büyükten küçüğe doğru sıralanarak ele alınmasıydı. E, bu işlemler gerçekleştirildikten sonra S M S gönderme işlemi gerçekleştirildi ve S M S sent ve S M S delivered tagleri yardımıyla e, mobil kullanıcının bilgilendirilmesi sağlandı. Test ortamımız şu şekilde. E, alışveriş merkezi içerisindeki mobil kullanıcının telefonundan e, sinyalleri alıyoruz. Android, Android işletim sisteminden yararlanarak e, sinyal okuma işlemi gerçekleştiriliyor ve e, mobil kullanıcının kullandığı G S M hattı sayesinde S M S gönderme işlemi gerçekleştiriliyor. E, S M S işlemi e, örneğin Avea hattı kullanılıyorsa e, Avea serverlarına gidiyor. Avea serverlarından e, U S B modeme, modeme getiriliyor. E, bu şekilde e, S M S gönderme işlemi gerçekleştiriyor ve S M S işlemi, e, S M S gönderme işlemi e, server tarafındaki U S B üç G modem yardımıyla gerçekleştiriliyor. E, server e, üç G modem, üç G modemin e, portundan okuduğu S M S'leri yorumluyor. Yani konum tespiti algoritmasını veriyor. E, konum tespiti algoritması bize bir e, koordinat tahmini yapıyor ve bu koordinat tahmini G U I paketine veriliyor. G U I, e, G U I'de artık istediğimiz sonuç arayüz üzerinde gösteriliyor. E, E, teste geçecek olursak ilk başta server'ın çalıştırılması gerekiyor. Çünkü e, U S B modemin artık S M S'leri dinlemeye başlaması gerekiyor. Bunun için ilk server'ı başlatıyoruz. Zemin kattan giriş olduğu için ilk zemin katın kat planı çıkıyor. Şu anda sadece frame çizildi ve birazdan e, U S B modem S M S dinlemeye hazır olduğu anda artık S M S'leri göndermeye başlayacağız. E, bunun için S M S'lerin gönderilmesini sağlayacağız. Bunun için ilk başta U S B modemin hazır olması gerekiyor. E, U S B modem şu anda S M S'leri dinlemeye hazır durumda bekliyor. Artık e, S M S gönderme işlemini başlatabiliriz. E, şu şekilde S M S'leri nasıl göndereceğiz onu da anlatalım. E, konum tespiti algoritması için e, test datalarımız vardı. Bu test dataları içerisinden e, rastgele sayı, rastgele test dataları seçtik ve bu test datalarını şu anda e, Android uygulamayın, e, Android uygulama olmadığı için şu an kendi telefonumuzdan atacağız. E, test datalarını gösterecek olursak şu şekilde. E, gördüğünüz gibi bunlar okunan sinyaller artı bu sinyallerin okunduğu e, kat ve oradaki konum bilgisi. E, bu şekilde test datalarımız, test datalarımız içerisinden e, hazır sinyal değerlerini okuduk ve biz, biz bu sanki sinyallerin, sinyalleri okumuş gibi, şu anda alışveriş merkezinde olmadığımız için sanki bu sinyal değerlerini orada okumuş gibi e, uygulamamıza vereceğiz ve bu şekilde e, test işlemini tamamlayacağız. E, şu anda server artık S M S'leri dinlemeye hazır olduğu için S M S'leri atmaya başlayabiliriz. E, şu şekilde S M S içeriğini gösterecek olursak yetmiş sekiz, yetmiş bir, seksen sekiz, eksi doksan, eksi yüz dört, eksi yüz dokuz ve eksi yüz on bir okunan sinyaller. Bu okuduğumuz sinyalleri artık server'a atacağız. Hmm. İlk S M S, ilk S M S'i buradan gönderdik.
Şu an S M S'imiz iletildi. Ve ilk S M S'imiz okundu. Daha deminki gönderdiğimiz, gönderdiğimiz sinyal değerleriyle aynı. Ve ilk kat tahmini geldi. Zemin kat sekiz virgül on noktası. Ee, şimdi ikinci S M S'i gönderiyoruz. Şu anda kat planımız çizildi ve ikinci S M S doğrultusunda artık mobil kullanıcının aldığı yolu arayüz üzerinde gösterebileceğiz. İkinci S M S'imiz de iletildi. İkinci S M S'imiz için tahmin kırk sekiz virgül elli sekiz noktası olacak. Ee, ve sekiz virgül on noktası ile kırk sekiz virgül elli sekiz noktası arası aldığı yol, e, arayüz üzerinde gösterildi. Şimdi üçümüz, üçüncü S M S'i atalım. Üçüncü S M S'i atıyoruz. Şuradan da aynı zamanda S M S'leri de görelim. Attığımız üçüncü S M S eksi yetmiş üç, eksi doksan, eksi doksan beş, eksi yüz dört, eksi yüz altı ve eksi yüz on bir, eksi yüz on bir D B M'e ait. Ve üçüncü S M S'imiz okundu. Ve bunun için tahmin geldi. Zemin kat elli altı kırk dokuz noktası. Ve tahminimiz arayüz üzerinde gösterildi. kırk sekiz virgül elli sekizden elli altı kırk dokuza gönderildi. Dördüncü S M S'i atıyoruz. Dördüncü S M S'imiz alındı. Ve tahmin geldi. elli dokuz elli üç noktası. elli dokuz elli üç noktasına çizim yapıldı. Ve bir sonraki tahmin altı otuz beş, altı virgül otuz beş noktası. altı virgül otuz beş noktasını bulalım. Ve G U I'mizin güncellemesini bekleyelim şimdi. altı virgül otuz beş noktası burada.
Okuma işlemi çok yavaş gerçekleşiyor çünkü e, ilk olarak ilk olarak G S M hattımızdan gönderilen S M S Avea serverlarına gidiyor. Avea serverlarından ise e, kullandığımız U S B modemin, e, kullandığımız U S B modemin, e, SIM kartına gönderiliyor bu şekilde. Dolayısıyla ayrıca buna ek olarak, e, U S B, U S B modem, modemin, e, bu S M S'leri okuyabilmesi için COM port'tan bir okuma gerçekleşiyor. E, yine server tarafında gerçekleştirdiğimiz bu uygulama. E, gördüğümüz gibi güncelleme işlemi gerçekleştirildi. E, uygulamamız bu şekilde devam ediyor. E, her yeni gelen S M S yardımıyla G U I güncelleniyor ve mobil kullanıcının takibi gerçekleşiyor. Teşekkürler.